Efendim Şehmuz Altay'ı tanıyor musunuz?
Bizden Kaçmaz, Şehmuz Altay'ın açıklamalarından sonra cevap hakkı için Emrah'a mikrofon uzatmak istedi.
Efendim size ölümle tehdit ettiği iddia ediliyor.
Emrah'ın bu net soruya nasıl karşılık verdiğini az sonra tüm çıplaklığıyla göreceğiz. Ama önce o fotoğrafa dönelim. Evet, 1995 yılında çekilmiş bu fotoğrafta Emrah'la Şehmuz Altay yan yana. Fotoğraf yoruma açık. Emrah'ın Şehmuz Altay'la önceden tanışıp tanışmadığına siz karar verin.
Adamın hiç ne taktığı var, ne tanıdığı, ne sonucu, ne geri dönüşü var.
Elbette kesin yargıya varmak yanlış olur. İşte bu nedenle ilk ağızdan almak gerekiyor cevabı. Bizden Kaçmaz muhabiri Emrah'ı bir davetten ayrılırken yakalıyor.
Efendim Şehmuz Altay'ı tanıyor musunuz?
Emrah, Bizden Kaçmaz muhabirinin Şehmuz Altay'ı tanıyor musunuz sorusunu duymazdan geliyor önce.
Efendim Şehmuz Altay'ı tanıyor musunuz?
Bizden Kaçmaz muhabiri bu kez Şehmuz Altay'ın ölüm tehditlerini soruyor.
10 kardeşim, ben bir kardeşimi de feda ederim. Kan da dökülecek.
Efendim size ölümle tehdit ettiği iddia ediliyor.
Emrah, ölüm tehditleriyle ilgili soruyu da ilginç mimiklerle geçiştiriyor.
Efendim size ölümle tehdit ettiği iddia ediliyor.
Yağmur şimşek gibi peşindeyim. İki tane kardeşim Diyarbakır'dan özel olarak getirmişim buraya.
Evet, Emrah'ın sessiz tepkisine bakıldığında kafalar karışıyor. Ya Şehmuz Altay doğruyu söylemiyor ya da Emrah konunun büyümesini istemiyor.
Hiçbir hakkı yoktur. Ha değerlendirir değerlendirmez bundan sonraki süreç başlıyor.
Ama ortada enteresan bir fotoğraf var. Bu fotoğraf Emrah'la Şehmuz Altay'ın tanışıklığının belgesi olabilir mi?
Hiçbir hakkı yoktur.
Ayrıca Şehmuz Altay'ın bahsettiği diğer belgeler ne? Şehmuz Altay o belgeleri de ortaya çıkaracak mı?
Bir sürü belgelerim, her şeyim meydanda ispatlı bir şekilde her an için ben bütün ulusal medyada vermeye her an için hazırım.
Emrah'ın cevap hakkı saklıdır. Bizden Kaçmaz ve Fox Magazin programları Emrah'ın yanıtını noktasına virgülüne dokunmadan yayınlamaya hazırdır.
Efendim size ölümle tehdit ettiği iddia ediliyor.